Gözü sevdiğinden başkasını görmeyen sadık insanlar ilişkide hep aranan isimlerdir. Herkesin aşk hayatında sürdürdüğü davranışları kendi kişiliğine ve ilişkiyi yaşadığı insanla arasında geçen ilişkiye göre farklılık gösterebiliyor. Bu noktada burçların ilişkiye bakış açısı aslında ilişkide birer sadakat ölçüsü olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin bazı burçlar diğerlerine göre daha flörtöz oldukları için sadakat konusunda sorunlar yaşayabiliyorlar. Bazıları ise çok çabuk bağlanıyorlar ve bu bağlılıklarını sadakatle kanıtlamak istiyorlar. Aşık olduklarında tepeden tırnağa sadakate dönüşen burçları gelin birlikte inceleyelim. Listemizi incelemeye Koç burçlarıyla başlıyoruz. Gözü kara aşık betimlemesine son derece uygun olan Koç burçları hayatları boyunca çok ama çok nadir aşık oluyorlar. Bu nedenle o hissin kendilerinde yaratmış olduğu değişime bayılan Koç burcu kişileri aşık olduğu kişinin peşini kolay kolay bırakmıyor. Tam aksine aşık olduğunda gözünü inanılmaz karartan Koç burçları bir ateş burcu olmasıyla da karşısındaki kişiye çok güçlü bir tutku sunuyor. Bu nedenle Koç burcu kişilerinin sunduğu tutku da kolay kolay unutulmuyor. Aynı zamanda duygularını çok yoğun bir şekilde yaşayan Koç burçları tüm ilgi ve sevgilerini partnerlerine yöneltiyorlar. Listemizin bir diğer ismi ise Boğa burçları. Aşkta son derece gözü kara olan Boğa burcu kişilerinin de bu konuda koçlardan kalır bir yanı bulunmuyor. Aşık olduklarında tüm sadakatlerini karşısındakine sunan Boğa burcu kişileri aynı zamanda hazcı kişiliklerinin onlara sağladığı tutkunun da her bir zerresini partnerleri için kullanıyor. Bu bağlamda ilişkilerinde son derece tutkulu birer aşık olan Boğa burcu kişilerinin birini sevdiğinde terk etmesi ise neredeyse imkansız görünüyor. Çünkü Boğa burcu kişileri konfor alanlarına son derece aşık olan insanlar oluyor. Bu nedenle özellikle konu sadakatse Boğa burçları her zaman bir adım önde oluyorlar. Listedeki zirve ismimiz ise Akrep burcu kişileri. Tutku denince açık ara diğer burçların bir adım önüne geçen akrep burçları her zaman ilişkilerine bağlı kişiler olarak aşktaki yerini alıyor. Her şeyden şikayet etmesine rağmen partnerini kolay kolay terk edemeyen akrep burcu kişileri ilişkilerini bitirip konfor alanının dışına çıkmaktan çok hoşlanmıyor. Bunun tam aksine rahat bir ilişkisi varsa ilişkinin sürmesi için yoğun bir çaba harcamayan akrep burçları kendinden beklenmedik bir şekilde fedakarlıklar da gerçekleştirebiliyor. Ancak belirtmek gerekir ki akrep burcu kişilerinin bağlılıkları boğalar kadar gözü kör bir şekilde gerçekleşmiyor. Tam aksine akrep burcu kişileri en bağlı olduklarında bile ilişkilerinin iplerini elinde tutuyor.